Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk yemek videomu yap... <laughs> Cookie üstüme tırmanmaya çalışıyor şu an. Bugün sizlerle ilk yemek videomu çekiyorum. Başlıktan da okuduğunuz gibi tabii ki de noodle yapacağız. <laughs> Cookie lütfen video çekene kadar şurada oturup dışarıya izliyordu ama şu an... Evet, Cookie az da olsa dikkatini dağıtabilmişimdir diye umuyorum diyecektim. Cookie'nin de yine geldi. <laughs> Lütfen Cookie. Bugün ne, neli noodle yapıyoruz? <laughs> Cookie. Bugün <laughs> Cookie'li noodle yapıyoruz. Hayır, cookie'li noodle yapmıyoruz. Ne kadar tatlı olsa da. Bugün e, evde ne varsa ondan noodle yapıyoruz. Çünkü evde bulabildiğim sebzeler bunlar ve dedim ki ne kadar kötü olabilir ki? Bunu da beraber deneyelim istedim. <laughs> Lütfen Cookie, birazcık video çekmeme izin ver. Evet, şimdi yapıma geçelim. Tamam, şimdi malzemeleri göstereceğim size. Canım acıyor şu an. Üstüme tırmanmaya çalışıyor ve şort giydiğim için çiziyor tırnaklarıyla. Tamam, malzemeleri anlatıyorum. Şu an bir adet kabağımız var. Bunun yarısını kullanırız muhtemelen. Ne kadar kötü olabilir ki? İki tane soğanımız var çünkü terliğimi istiyor. Al terliğimi al. Almıyor. İki tane soğanımız var. Büyük bir tane olsaydı bir tane kullanırdık ama iki tane orta boy ya da küçük. Muhtemelen hepsini kullanmayacağız. Bir tane kocaman bir patatesimiz var. Ben bunu videodan önce soğan... <laughs> Şu an aşağıda olanları görmeniz lazım. Cookie lütfen. Bu videoyu çekemeyecek miyim Cookie? <laughs> Ağlayacağım şimdi. Neyse, bir adet patatesimiz var. Kocaman bir patates. Hepsini kullanır mıyız bilmiyorum ve birkaç diş de sarımsağımız var. <laughs> Hayır Cookie. Terliğimi bırak. Terliğimi bırak. Dinlemiyor ki. Tamam, şimdi bunları kesmemiz lazım. Bir de şeyimiz var. Kremamız var. Krema kullanır mıyız? Hiçbir fikrim yok. Salça da çıkardım. Kullanır, kullanır mıyız onu da bilmiyorum. Canım acıtıyorsun Cookie. Tamam, neyse, bunları keseceğim şimdi. Ben kesip geliyorum. Evet, az önce de böyleydi. Gördüğünüz gibi her yerimi çiziyor ve ısırıyor. Bu şartlar altında yemek videosu çekmeye çalışıyorum şu an. Uzun uğraşlar sonucunda patateslerimi küp küp doğramayı başardım. Bakın. Küp küp, gördünüz mü? Daha küp gibi olanları var, bir saniye. Bakın, daha küp küp. Gördünüz mü? Uzun, bayağı uzun uğraşlar sonucu bunu başardıktan sonra bunları direkt öbür malzemeleri doğramadan ocağa atacağım. Tavaya. Her neyse. Tencere buldum. Tava mı bu? İşte şöyle bir şey buldum. Bunu da çekeceğim.
Açılmadı. Tamam, açıldı. Şu an kısık kısık ateşte. İçine zeytinyağı ve biraz da tereyağı koyacağım. Evet, şu an yüksek ateşte biraz yağın kızmasını bekliyorum. Sonra direkt patatesleri atacağım. Bu arada hala bu haldeyiz. Yani videonun başından beri. Terliğimi vermek istemiyorum. Terliğim ayağımdayken rahat. Şimdi patatesleri atacağım direkt. Acaba ne kadar sürede pişer hiç bilmiyorum. Çok bir anda gelişti, anlıyor musunuz? Yani acıktım ve ne yapabilirim diye düşündüm. Evde patates, kabak, soğan falan vardı. Bir de noodle vardı. Noodle'ı tek başına yemek istemedim. Ben de direkt böyle bir şey yaptım, yapayım dedim ve onu da videoya çekmeye başladım. Yani öyle. Ama sonuç olarak bu benim ilk yemek videom ve o yüzden çok heyecanlı. Şöyle göstereyim. Patatesler şu an pişiyor. Şimdi patatesler pişerken ben önce soğanları ve sarımsakları doğrayacağım. Çünkü e, en çabuk kabağın pişeceğini düşünüyorum. Patatesler en zor pişendi diye hatırlıyorum. Patateslerin üstüne soğan ve sarımsakları atacağım. Ondan sonra da kabakları atacağım. Kabaklar kabak. Kabağı dilimleyip atacağım. Ee, sanki bu sebzeler bu noodle için fazla gelirmiş gibi geldi bana. O yüzden e, bu arada patatesin de hepsini kullanmadım. Yarısına yakınını kullandım. Yani yarısından birazcık daha fazlasını kullandım. Ee, bir buçuk tane orta boy soğan kullandım. Ee, bu yarısını dilimlemeyeceğim şu anda. Soğanlarıma bakın, çok güzel doğradım çünkü. Bu arada sarımsakları şu an soyarken aklıma geldi. Sarımsakları sadece ortadan ikiye böleceğim. Çünkü e, böyle çok küçük küçük olmasını istemiyorum. Yerken ağzıma gelsin istiyorum. Çünkü ben e, sarımsağı gerçekten çok severim. Şu an ne kadar sarımsak koyduğumun bir önemi olduğunu düşünmüyorum. İsterseniz hiç koymayın, isterseniz koyun. Ben sevdiğim için koyacağım birkaç diş. Kaç? bir, iki, üç, dört. dört diş falan ya da beş diş sarımsak koyacağım ortadan ikiye bölüp. Şu an doğruyorum. Daha içine atmıyorum ama bakın tava orada. Sarımsakların hepsini elime alamadım ama şu şekilde ortadan ikiye böldüm. Düşmese iyiydi. <laughs> Ortadan ikiye böldüm. Şimdi patateslerimin birazcık daha pişmesini bekliyorum. Çünkü tam olarak pişmiş sayılmazlar. Ve şey düşünüyorum, acaba domates mi koysam? Çünkü salça yerine domates koymak daha mantıklı geldi. Bilmiyorum, bunu düşüneceğim şu anda. Koymayabilirim ama acaba... Aa, Cookie masaya yetişmeye çalışıyor şu an. <laughs> Boyu uzadı. Vazgeçtim. Ya, do- ya ne domates salçası koyacağım ne de domates koyacağım. Hiçbir şey koymayacağım domates üzerine. Birazcık daha var pişmesine. Evet, şimdi patatesler yumuşadı. Ben şuradan soğan ve sarımsakları atacağım. Evet, hepsini attım şu an. Karıştırıp geliyorum hemen.
Tabii ki de hala böyleyiz. Kuki ile yemek videosu çekmenin ışık gitti. Çok mu kötü şu an ışık? Değil değil mi? Şunu kapatsam. Daha iyi. Tamam, şu an daha iyi gibi. Kuki ile birlikte yemek videosu çekmenin bu kadar zor olacağını gerçekten hiç düşünmemiştim. Şimdi bu kabağın da yarısını kullanacağım. Şuradan ikiye böleceğim. Bir saniye, hemen bölüyorum hatta. Sadece şu kısmını kullanacağım. Çok az kullanacağım. Çünkü kabak koymayı pek istemedim gibi şu an. Emin olamadım kabak koyup koymamaktan ama bu kadarını kullanacağım yine de. Çünkü tarife başlarken orada kabak kullanacağımı söyledim. <laughs> Kabakları birazcık daha farklı doğradım. Çünkü tüm sebzelerin aynı görünmesini istemedim. O yüzden böyle o yarısını da yan yan doğradım kabakların böyle. Dik. Evet öyle. Bu arada tadının nasıl olacağı konusunda en ufak bir fikrim yok. Bunu ilk defa yapıyorum. Dediğim gibi evde ne varsa onu koyuyorum şu an. Başka hiçbir esprisi yok aslında. Sadece acıktım ve bir şeyler yemek istiyorum ama sadece noodle yemek istemiyorum. Yani direkt soslarını koyup bu sebzeli noodle'ı yemek istemiyorum direkt olarak. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Ama muhtemelen bu videoyu paylaşmışsam tadı güzel olmuştur. <laughs> Bu arada aşağıda açıklamalar kısmında da tarifi yazacağım ne kullandığımı tam olarak. Şimdi bunları da boşaltmamızın vakti geldi tavaya. Aa, su kaynatmayı unuttum noodle için. Onu da kaynatalım hemen. Kabakları içine attım ama şu an pişer mi pişemez mi hiç emin olamadım açıkçası. Ne yalan söyleyeyim yani. Evet, şimdi noodle'ı pişirmeye geçiyorum. Şöyle başka bir tencere aldım böyle. Bunun içinde pişireceğim çünkü bu tavada pişirmek için yer kalmadı noodle'ı. Burada pişirip sonra ötekine aktaracağım. Orada da birazcık pişireceğim. İşte anladınız bence siz, ben koyayım noodle'ı. Evet, burada bayağı döktüm, farkındayım. Şimdi su kaynadı, o yüzden noodle'ımı içine atacağım. Şöyle kocaman bir noodle. İçindeki sosları kullanmalı mıyım bilmiyorum. Şu yağı kullanmayı pek sevmiyorum. O yüzden şu sosları, şu baharat sanırım bunlar. Bunları kullanacağım. Açamıyorum ki. Her yere saçtım.
Ama sonuç olarak içine dökmeyi başardım. <laughs> Şöyle göstereyim. Noodle'ım kaynıyor. Şurada da sebzelerim olmaya devam ediyor. Sanırım kabağı içine birazcık daha erken atmam gerekliymiş. Çünkü <laughs> noodle gerçekten çok hızlı pişti. O yüzden altını kapattım şu an. Buradaki kabakların olmasını bekliyorum. Şimdi tadına bakacağım. Bir patates ve sarımsak aldım çatala. Hmm, sıcak. Çok sıcak. Ama tadı çok güzel. Tuz koymayı unutmuşum. O yüzden şimdi tuz ekledim sebzelerin içine. O kadar oynadı ayaklarımla, oynadı, oynadı. Şimdi burada uyuyakaldı. Görüyor musunuz? Şimdi şey yaptım. Ocaktan birazcık kaydırdım tavayı ve e, kabakları ayıklayıp buraya koydum. Çünkü bunların yanmasını istemiyorum. Zaten yeterince piştiler. Hatta fazla piştiler. O yüzden şurada kabakları pişiriyorum. Ve Cookie de burada. Bayağı yorgun düştü cidden. Şimdi de e, noodle'ları şeyin içine alacağım. Sebzelerin içine alacağım. Evet koydum. Şimdi karıştıracağım. Bayağı bir döktüm. Evet şimdi karıştırıyorum. Çok azıcık, çok kısa bir süre. Düşük ateşte burada birlikte pişmelerini istiyorum. Ardından tabağa alacağım. Şimdi karıştıracağım. Görünüyor mudur? Görünüyordur umarım. Cookie şurada uyuyor şu anda. Az önce gösterdim size de. Çok tatlı. Evet şimdi bunu tabağa almanın zamanı geldiğini düşünüyorum artık. Şöyle poz mu versem bir de? Çünkü şey, video kapağı için falan. Altını kısalım şunu. Umarım güzel çıkmıştır. Ah, elim yandı. Şöyle gri bir tabağım var. Onun için alacağım şimdi. Bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Poz vermemiz gerek çünkü video kapağında koymalık bir şeyimizin olması lazım. Bence gayet güzel oldu. Ben sulu noodle sevmiyorum. Yani noodle'ın içinde su olunca yemeği çok sevmiyorum. Bu gerçekten leziz duruyor. Şimdi hemen tadına bakacağım. Sanırım tadına baktıktan sonra video kapanışı yapmam lazım. Çünkü kötü <laughs> olmuşsa eğer çok saçma olacak. Çok sıcak ama yine de Cookie'nin üstüne basmaktan çok korkuyorum şu anda. Tutamıyorum bile tabağımı. Hemen bir tadına bakmak istiyorum. Ay çok sıcak, çok sıcak.
Kesinlikle denemelisiniz. Sonuç olarak az önce tamamen içgüdüsel olarak evde ne varsa onu kullanarak yaptığımız bir noodle'a göre gayet güzel, gayet başarılı. Ayrıca bir noodle ne kadar kötü olabilir? İçinde patates var, sarımsak var, soğan var. Çok az da kabak var. Kabağın tadı gelmiyor bile. Yani bir dahakine muhtemelen kabak koymam ama kabakla da güzel olmuş. Yani tabii kabaklarını şu an yemedim. Kabakların tam pişip pişmediğinden emin değilim açıkçası. Ne kadar süre pişirdim hepsini onu da bilmiyorum. Ama şimdi video kapanışı yapacağım. Mutfağı çok dağıttım. Mutfağı toplamam gerek. <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. Bence kesinlikle bunu deneyin. Bu noodle'ı deneyin. Ben tadını çok sevdim. Videoyu kapattıktan sonra hemen tek başıma hepsini bitireceğim bu noodle'ın. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Ayrıca bu benim ilk yemek videomdu. Bence çok heyecanlı.